Kariyerimizle ilgili kararlar alırken bir düşünce hatamız olduğunu fark ediyorum. Daha doğrusu düşünce sıralamasında bir hatamız var. Gerçekçi olmak istiyoruz. Hayalperest olup hesaplanmamış risklere girmek istemiyoruz. Çok doğru, tabii ki öyle olacağız. Ama idealizm sıra olarak bundan önce gelmesi gerekiyor. Önem olarak demiyorum, sıra olarak. Önce idealist olarak düşüneceğiz. Önce hayatın gerçekleri bizi kısıtlamıyor olsa ne yapmak isterdik acaba? Bunun hayallerini kurmaya başlayacağız. Bunu yapmak için yöntem de mesela hiç paraya ihtiyacım olmasaydı, piyango vurmuş olsaydı, miras zengini olsaydım acaba hayatımın kalanını nasıl geçirmek isterdim gibi sorular sorabiliriz kendimize. Mesela başarısız olmam imkansız olsaydı, başarılı olmamı garanti etmiş olsalardı ne yapmak isterdim gibi sorular sorabiliriz. Bu sayede hayal gücümüze ket vurmadan, beynimizin, sinir sistemimizin alternatifler üretme kapasitesini canlı tutarak, çözüm üretme kapasitesini canlı tutarak düşünmüş oluruz. Daha sonraki aşamada bunları nasıl gerçekleştirebiliriz? Gerçekleştirilebilir olanları olmayanları hangileri? O aşamaya geçeceğiz. Aynı bir mimari çizim gibi. Bir bina, bir ev kurmak istiyoruz kendimize. Önce ne istiyoruz? Mimar bir eskiz çizer. Müstakil bir ev mi, bir apartman dairesi mi, bahçesi olacak mı, kaç odası olacak ve ne tarzda bir mimari, nasıl bir şekli şemali olacak? Ondan sonra oturup zemin etüdüne, demir ne kadar gider, harcı ne olmalı, betonu nasıl olmalı, kirişleri, kolonları nasıl olmalı sıralamasına giriyoruz. Biz birçok zaman işin mimari yaratıcı çizim kısmını atlayıp gerçekçilikten başlamaya çalışıyoruz. Buna dikkat edersek daha fazla alternatif bulabiliriz hayatımızda.